Samsun Canlı Haber TV olarak Atakum ilçesindeyiz. Bugün buradaki vatandaşlarımıza Atakum Belediyesi'nin pandemi sürecindeki çalışmalarını nasıl değerlendirdiğini sorduk. Bakalım vatandaşlarımız bu soruyu nasıl yanıtlamışlar?
Bence iyi. Her gün mesela cami anons veriyor. Maskesiz gezmeyin diye.
Çok iyi yönetti bence. Gördüğüm kadarıyla belediye başkanı şu anda çok iyi çalışmalar yapıyor pandemi için. Hani yiğidi öldür hakkını yeme diye bir laf var bilirsiniz. Yani bunun için başkan çok iyi tedbirler aldı bence. Yani onun için hakkını yememek lazım.
Elindeki imkanları dahilinde uygun bir şekilde yürüttüğünü düşünüyorum. Benim görebildiğim kadarıyla sokakları ilaçladılar. Çöpleri temizlediler. Halka elinden geldikçe maske, dezenfekte dağıttılar.
Gerçekten güzel yönetti. Ben 70 yaşındayım ve dışarı çıkamadık. Vefa grubu vardı biliyorum. Vefa grubunun dışında gençler 3 arabayla her gün. Gerekeni gerçekten yaptığına inanıyorum ben. Gözümle de görüyorum. O gençlerin sokakta koşmaları, istediğimiz her şeyi vaktinde. Bize olay gazete. Gazeteyi alamıyorsun. En sonunda gazeteyi aldığım yerle çocuklar beni tanıştırarak gazetem her gün evime geldi. Bunlar çok güzel şeyler.
Bence iyi idare etti yani. Gelen mesajlara takip ederek. Yani sürekli bana mesaj gönderiyorlar. Ben memnunum yani. Özellikle kurallara uymamız konusunda, temizlik konusunda sürekli uyarılar yaptı yani.
İyi yönettiğini zannediyorum. Yani gördüğümüz kadarıyla iyi.
Güzel yönetti. Maske dağıttı. İnsan yaşların evine gerektiği zaman aradı, onların hal hatırlarını sordu. Bir ihtiyaçlar olup olmadığını sordu. İlaçlamasını yaptı.
Gayet güzel yönetti. En azından sosyal mesafeyi kullanmak için insanları uyardı. Onun dışında gerekli tüm önlemleri aldı. Yani yapması gerekeni kısaca benim için yaptı diye düşünüyorum. Maske dağıttı, kolonya dağıttı, dezenfektan, bunları hep vatandaşlarına dağıttı yani. Sokakları hijyen bir şekilde temizlettiler. Örneğin özellikle cuma günleri bizim evimizin önünde pazar kuruluyor. Çok harika temizletiyorlar yani, sabaha kalmıyor o şeyler. Yani daha ne yapsın ki?
Ya bence çok iyiydi bu konuda. Gereken tedbirleri de aldılar. Ya devamını dilerim yani inşallah. Bu biraz da halkın elinde olan bir şey. Yani halkımız ne kadar tedbirli olursa belediyenin yükü de o kadar hafifler. Ya belediye sokaklara kadar yıkadı yani, yapacak onların da fazla bir şeyleri yok. Zabıtalar bu konuda daha yetkililerdi. O da belediye personeli olduğu için zabıtalar ellerinden geleni de yaptığını düşünüyorum.
Vatandaşımız Atakum Belediyesi'nin pandemi sürecindeki çalışmalarını oldukça beğendiğini ve gerekli olan bütün tedbirleri aldığını söyledi.